Vitamin B12 eksikliğinin tedavisinde temel yapılacak şey vitamin B12'nin takviyesidir. Tabi burada sıkça sorulan sorular var. 1. Ağızdan tablet olarak mı almak lazım yoksa kabadan iğne olarak mı almak lazım? Ağızdan tablet günlük 1000 mikrogramın üzerinde ise pasif difüzyonla da emildiği için rahatlıkla alınabilir. Ama kabadan iğne olarak da yine aynı şekilde verilebilir. Süresi açısından özellikle pernisiyöz anemi denilen intrinsik faktör eksikliğindeki B12 eksikliğinde bir kere ömür boyudur. Diğer rahatsızlıkların hepsinde durumun geçici ya da kalıcı olma durumuna göre sürenin belirlenmesi gerekir. Son bir anekdot olarak şunu da ifade etmek gerekir. Vitamin B12 kendimizi iyi hissetmek için, sağlıklı olmak için düzeyine bakılmadan sürekli alınacak bir vitamin değildir. Sürekli gereksiz olarak vitamin B12 alınması ve düzeyindeki yükseklik ileride ciddi sağlık sorunlarına da yol açabilir.